Arkadaşlar merhaba, ben Gül. BİM 19 Kasım 2024 kataloğu çıktı. Hep birlikte inceliyoruz. İlk sırada Sek yarım yağlı yoğurt var. 5 kilogram, fiyatı 149 lira. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1500 gram, fiyatı 239 lira. Eker probiyotik yoğurt 900 gram 44,50. Lor peyniri 1 kilogram 49,50. Sek süzme yoğurt 400 gram, fiyatı 39,50. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kilogram 189 lira. Dost ayran 2 litre, fiyatı 44,50. Altın Kılıç çilekli kefir 1 litre 49,50. Tikveşli yağlı krema 200 mililitre 29,50. Yamak patatesli gül böreği 1 kilogram, fiyatı 87,50. Sek naneli ayran 300 mililitre 9,90. Fest ince çıtır patates de indirimde 1 kilogram, fiyatı 89 lira. Beşler dana kangal sucuk 500 gram 185 lira. Akşeker doğranmış donuk kuzu kokoreç 250 gram 89 lira. Ettat dana kıyma 1 kilogram 349 lira. Piliç kokteyl sosis 1 kilogram, fiyatı 82,50. Cem yeşil kırma zeytin 1 kilogram 115 lira. Cem'den siyah sele zeytin de indirimde 800 gram 115 lira. Gesaş üzüm pekmezi 1300 gram 117,50. Gesaş tahin cam kavanoz 300 gram, fiyatı 42,50. Tukaş domates salçası 1650 gram, fiyatı 82,50. Besel klasik kase margarin 500 gram, fiyatı 45 lira. Pekfood burgu erişte 500 gram, fiyatı 29,50. Tukaş ketçap 1 kilogram 39,75. Nar sargılı küp şeker 500 gram, fiyatı 29,50. Tukaş mayonez 840 gram, fiyatı 42,75. Yayla haşlanmış ürün çeşitleri de indirimde arkadaşlar. 21,50. Doktor Oetker krem şanti çeşitleri 47,50. Sleepy bebek bezi çeşitleri 229 lira. Ritmo kağıt havlu 12'li olarak satılıyor. Fiyatı 99 lira. Ekko havlu peçete 25 lira. Ritmo tuvalet kağıdı 32'li olarak satılıyor. Fiyatı 159 lira. Sleepy hijyenik pet ekstra gece 36'lı olarak satılıyor. 89 lira. Not BB mini set 109 lira. Not sıvı allık dudak ve yanak renklendirici 99 lira. Vernel çamaşır yumuşatıcısı 5 litre, fiyatı 105 lira.
Bingo bulaşık makinesi kapsülü 50'li, fiyatı 195 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 1500 ml 89 lira. İkili bulaşık süngeri 29,50. Peros toz deterjan 10 kilogram 279 lira. Hobi tuzsuz şampuan 1000 ml fiyatı 69 lira. Rolon çeşitleri 39,50. L'Oreal Paris yüz bakım toniği 200 ml fiyatı 99 lira. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.